Bir ATM'ye gitmek için otobüse binmeniz bile gerekebiliyor ve bu ATM'ler çok eski. Sanki böyle ATM ilk icat edildiğinde oraya koyulmuş, sonra bir daha hiç <laughs> güncellenmemiş gibi. Selam herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Hollanda ile ilgili beni en çok şaşırtan 13 şeyi paylaşacağım. Daha çok böyle günlük bilgiler vermeye çalışacağım. Yani Hollanda deniz seviyesinin altındadır gibi Google bilgileri değil de hani buraya taşınmış, burada yaşayan bir Türk olarak bu süreçte beni en çok şaşırtan şeyleri paylaşacağım. O zaman başlayalım. En çok şaşırdığım ilk şey arkadaşlar burada kredi kartı olmaması. Yani kredi kartı yok değildir tabii ki, illa vardır ama günlük hayatın bir parçası değil. Yani daha çok banka kartı kullanıyor herkes. Ne kadar paranız varsa o kadar harcamanız <laughs> oluyor. Yani böyle eksilere ineyim sonrasında öderim gibi bir sistem çok fazla yok maalesef. Evet, madde 2. Hollanda'ya ilk geldiğimde sabah işte işe gidecektim. Çıktım yataktan, böyle suratsızım. Sabahları ben zaten çok huysuz olurum. Gecenin karanlığı hala sabah dediğimde yani saat 6 falan. Otobüs geldi. İlk binen insan benim. Bindim böyle işte kulaklıklarım takılı, çok böyle suratsız bir şekilde bindim. Adam bana bir şey dedi. Anlamadım. Hani kartımı basamadım falan sandım. Sonra ikinci gün de aynı şey oldu. O zaman fark ettim ki adam aslında bana günaydın diyormuş. Burada otobüs şoförleri bindiğinizde size merhaba diyor. Sizin de ona merhaba demenizi <laughs> bekliyor. Yani her bindiğiniz otobüse hey, hello falan diye biniyorsunuz. Diyelim ki santraldesiniz. Yolcular biniyor, ediyor. İşte o sırada şoför yok. Sonra şoför içeri geldiğinde mesela arkasını dönüyor. Herkese merhaba diye seslenip ondan sonra şoför koltuğuna geçiyor. Bayağı tatlı bir şey aslında bu yani. O trafik yolda olma stresini çok azaltan bir şey. Madde 3, günlerin çok uzun olması. Yani günlerin kuzeyde uzun olduğunu aslında coğrafya <laughs> derslerinden biliyorduk ama ben Hollanda'nın ne kadar kuzeyde olduğunu herhalde buraya gelmeden önce fark edememişim. Yani benim kafamda hep İsveç, Norveç oralarda falan günler uzun gibiydi ama burada da bayağı uzun. Yaz aylarında akşam 10'dan sonra hava kararmaya başlıyor. Bunun hem artısı var hem eksisi var bence. Artısı şu, yani gün uzun, istediğiniz kadar gezin edin, dışarıda zaman geçirin, çok daha böyle pozitif kalabiliyorsunuz. Ama eksisi de şu, yani akşam olmadığı <laughs> için vücut uyku vaktinin geldiğini anlamıyor. Mesela ben ofisten çalışıyorum. O yüzden bayağı erken kalkıp işe gitmem gerekiyor. İşte hafta içleri 6.40'da falan kalkıyorum. O yüzden de erken yatmaya çalışıyorum ama yatma saatime <laughs> kadar hava hep aydınlık olduğu için böyle bedenim artık günün bittiğini, dinlenme vaktinin geldiğini anlamıyor. Kalın perdeler var yatak odasında, böyle güneş geçirmeyenlerden. Onları çekiyorum akşam ki akşam olduğunu bedenim anlasın. İşte artık böyle rahatlama şeyine geçsin diye o şekilde yatıyorum. Dördüncü şaşırdığım bilgi sağlık sisteminin ne kadar kötü olduğu. Yani bu beni bayağı şok etmişti. Mesela burada şey yok, hani bizde SGK var ya, çalışıyorsanız falan bir şekilde devlet hastanelerine gidebiliyorsunuz ücretsiz. Yani ücretsiz değil de işte ben en son Türkiye'deyken 15 lira gibi bir şey ödüyorduk herhalde.
Burada öyle bir şey yok. Burada bütün sağlık şeyleri özel sigorta, yani özel sigortanız olması gerekiyor. Bir diğer kötü şey de buradaki aile hekimi sistemi bayağı kötü. Yani Türkiye'deki gibi burada da önce bir aile hekimine gitmeniz gerekiyor. O sizi hastaneye yönlendiriyor. Ama aile hekimi bulmak çok zor. Aynen, aile hekimine başvuruyorsunuz. Çoğunun web sitesine girdiğinizde bu arada doluyuz, yeni hasta kabul etmiyoruz diyor. Arıyorsunuz hepsini tek tek. Yeni hasta kabul ediyor musunuz diye soruyorsunuz. Genelde hayır deyip başka bir yere yönlendiriyorlar. O yönlendirdiği yerin de eve yakın olması gerekiyor. Yani evinize yakın ve boş bir aile hekimi bulmanız gerekiyor ki ona başvurabilin. Ben mesela başvurumu yeni yapabildim. 2 hafta değerlendirme süreci olacakmış. Sonra aile hekimi bana dönecekmiş beni kabul edip etmediğiyle ilgili. Hani Hollanda sosyal devletti diye bir düşündürmedi değil yani bu beni. Hem sağlık sigortasını kendimiz yaptırmak zorunda olmamız, ona çok para ödüyor olmamız, artı ona rağmen bir aile hekimi bile bulamamamız bence içler acısı. <laughs> Evet, sıradaki madde Hollandalıların çok planlı oluşu. Genelde bütün tatil planlarını aylar öncesinden yapıyorlar. Yani mesela bizim iş yerinde böyle Şubat'ta, Mart'ta herkes yazın ne tatil planı yapacağını düşünüyordu. Ben Temmuz'da gideceğim Türkiye'ye. Bu planı Mayıs sonunda yaptım. Yani son bir ay kalana kadar hiçbir <laughs> plan yapmadım. Onun dışında herkes çoktan ayarlamıştı. Yani kimin nereye gideceği Şubat'ta, Mart'ta çoktan belliydi. Bir de şöyle bir şey var. Bu da Avrupalı olmanın artısı sanırım. Herkes çok uzak yerlere gidiyor. Yani mesela bizim iş yerinde bir arkadaş Vietnam'a gitti. Diğeri Bali'ye gidecek Eylül'de. Diğeri de Amerika'ya gidiyor. Aynı deskte çalıştığım arkadaşım mesela yakın zamanda Meksika'ya gitti. Ben bunu şuna bağlıyorum. Zaten mesela Avrupalılar yani Avrupa'yı çoktan <laughs> gezdiği için artık bence uzak bir yer görmek istiyorlar. Bütçeleri de el verdiği için gidiyorlar. Ben daha komşu ülkelere gidemedim. O yüzden benim daha uzak yerlere yolum çok var diye düşünüyorum. Madde 6. Arkadaşlar burada çok fazla posta geliyor. Bu bence bayağı tatlı bir şey. Yani çevre açısından, kağıt tüketimi açısından kötü ama ben apartman dairesinde yaşıyorum. O yüzden girişte böyle bütün evlerin posta kutuları beraber ama mesela house gibi olan, yani tek ev olan yerlerin direkt kapısından içeri postacı posta fırlatıyor ve çok fazla posta geliyor. Her şeyi burada posta atıyorlar. Yani e-devlet gibi bir sistem olmadığı için her şey evinize aslında yazılı olarak geliyor. Ne olabilir? Ödemeniz gereken vergiler, ceza yediyseniz, hız cezası yediyseniz, park cezası yediyseniz bunlar. Onun dışında sağlık sigortası yaptırdıysanız onun dokümanları. Yani her şey posta geliyor. Banka ekstreleri mesela cep şubeden çok kolay bakabileceğiniz bir şey. Burada mail geliyor. Açıyorsunuz böyle her şeyi küçük küçük, işte her işlemi küçük kağıtlara şey yapmışlar. Böyle sayfa sayfa işlemlerinize bakıyorsunuz postadan.
Banka demişken sıradaki maddeme geçeyim. O da şu, buradaki bankacılık sistemi de bence bayağı kötü. Yani çok Hollanda'ya gömme videosu gibi oldu bu. Bütün söyleyeceğim şeyler kötü değil kesinlikle ama burada evet, burada iki tane üst üste kötü şey denk geldi. Neyse, burada çok az ATM var. Yani bir ATM'ye gitmek için otobüse binmeniz bile gerekebiliyor ve bu ATM'ler çok eski. Sanki böyle ATM ilk icat edildiğinde oraya koyulmuş, sonra bir daha hiç <laughs> güncellenmemiş gibi aşırı eski. Çoğunda mesela para yatırma opsiyonu bile yok. Para çekmenin limiti de düşük diye biliyorum. Ama o tabii karttan karta değişiyor da olabilir. O konuya çok hakim değilim. Yanlış bilgi vermeyeyim. Evet, sıradaki madde biraz aslında genel bir bilgi olacak. Bisikletlerin burada ne kadar yaygın olduğunu ve geçiş üstünlüğü olduğunu biliyoruz. Benim şaşırdığım şey şu oldu. Bisikletlerin bu şekilde olduğunu biliyordum ama mesela Google Maps'e girip bir yere yol tarifi aldığınızda Türkiye'de normalde nasıl gösteriyor? İşte yürüyerek, arabayla ve otobüsle gösteriyor. Burada bisikletle ne kadar süreceğini de gösteriyor. Bence bu aşırı tatlı. Sıradaki madde arkadaşlar, Hollanda'da sokak hayvanı olmaması. Sokaklarda hiç hayvan yok ama sanırım bu Avrupa'da böyle bir şey. Yani hatta o yüzden Avrupalılar mesela İstanbul'da her yerin kedi olmasına ölüp bitiyorlar, yani bayılıyorlar bu duruma. Burada sokak hayvanı yok ama herkesin evcil hayvanı var. Bir diğer şaşırdığım şey de hayvanlarla ilgili hayvan satmak yasal arkadaşlar. Pet shop gibi böyle yerlerde işte vitrinde sergilemek yasak ama parayla hayvan almak yasal. Evet, gelelim sıradaki maddeye. O da kargolar. Burada diyelim ki bir şey sipariş ettiniz eve. Kargocu geldi ve siz evde yoktunuz. Kargocu o şeyi evin önüne bırakıp gidiyor. Ben buna inanılmaz şaşırdım ilk geldiğimde. Dedim nasıl ortalığa bırakıp giderler, yani çalınmaz mı falan. Çünkü düşünemiyorum Türkiye'de böyle bir şey olduğunu. Ama yok yani bırakıyorlar ortalığa. Bazı şartlarda da ortalığa bırakmıyorlar, bir yere saklıyorlar. Bir gün benim kargom gelmedi ama teslim edildi görünüyordu. DHL'i aradım. DHL'de işte bir tane PTT gibi bir posta dağıtım şeyi, kargo şirketi. Şey diye soruyorlar mesela, evin etrafına baktınız mı? İşte apartmanın girişine, çevresine, çöplerin oraya, her yere baktınız mı diyorlar. Çünkü oraya bırakmış olabiliyor kargocu. Sıradaki madde herkesin İngilizce konuşması. Bu bence Hollanda ile ilgili en iyi şeylerden bir tanesi. Çünkü hiç şey olmuyorsunuz, yani ben oranın dilini bilmiyorum, zorlanır mıyım? Olmuyor. Çünkü herkes İngilizce konuşuyor ve herkes de bence iyi İngilizce konuşuyor. Yani hani sadece iş ortamında değil, çok günlük hayatta her yerde de herkes İngilizce biliyor. Bu bayağı büyük bir artı. Sıradaki madde herkesin çok sportif olması. Hollandalılar bayağı sportif insanlar. Hatta bununla ilgili bir bilgi okumuştum. İşte hemen kontrol edeyim, yanlış bilgi olmasın.
Hollanda'daki 16 milyon kişinin yaklaşık 4,5 milyonu ülkedeki 35 bin spor kulübünden birine kayıtlıdır. 15 ile 75 yaş arasındaki nüfusun yaklaşık 3'te 2'si haftalık olarak spor yapıyor. Bayağı takdir edilesi bir şey. Geçen şey oldu iş yerinde. Hafta sonu yapacak bir plan konuşuyorduk arkadaşlarla. Ben, Koreli bir arkadaşım ve Hollandalı bir arkadaşım. İşte Hollandalı arkadaşım sanki çok <laughs> normal bir şeymiş gibi şey dedi mesela, rüzgar sörfüne gitmek ister misiniz? Rüzgar sörfü mü dedi, ondan emin değilim. Çünkü İngilizce söyledi ama şey diye tarif etti. Hani böyle kayak gibi bir şeyin üzerinde ayakta şeyi tutuyorsunuz, suda şey yapıyorsunuz ya, ondan hani gidelim mi diye sordu. Ben böyle <laughs> şaşırdım. Neyse ki Koreli arkadaşım da benim kadar şaşırdı yani. Bizim için bunlar normal sporlar değil. Onlar için çok normal yani. Hollanda'nın çok küçük olması, bu bayağı güzel bir şey. Yani her yere çok hızlı gidip gelebiliyorsunuz. Bir ucundan bir ucu ben Google'dan bakmıştım ne kadar sürüyor diye. Şu ucundan mesela yol tarifi alalım. Arabayla 4 saat sürüyor en uzak iki ucu ki zaten bu ucundan bu ucuna gitmezsiniz yani. Genelde <laughs> takılacağınız alan şu ortaları: Amsterdam, Rotterdam, ben Eindhoven'da yaşıyorum, Eindhoven. O yüzden her yere çok hızlı ve rahat gidebiliyorsunuz. Benim için mesela işten çıkıp trene atlayıp bir arkadaşımla buluşmak için Utrecht'e gitmek normal. Ya tabii ki yorucu oluyor işten <laughs> sonra bir yere gitmek ama hafta sonu trene atlayıp herhangi bir şehre, Amsterdam'a, Utrecht'e, Den Haag'a yani 1-2 saatte gidebiliyorsunuz. Bunun dışında Hollanda diğer ülkelere de bayağı yakın. Bu çok güzel bence. Yani coğrafi pozisyondan <laughs> ben çok memnunum. Mesela Paris'e trenle 4 saatte gidebiliyorsunuz. Onun dışında çok yakında Belçika var. Belçika'ya ben defalarca gittim çünkü yaşadığım yerde Eindhoven da aslında Belçika'ya bayağı yakın kalıyor. Diğer tarafında Almanya var. Oraya da gidilebilir. Ben gitmedim ama şeyi çok duydum. Mesela Düsseldorf'taki havalimanını Türkler, Eindhoven'da yaşayan Türkler çok kullanıyor. Çünkü orada daha ucuz biletler var. Türkiye'den Düsseldorf'a uçuşlar daha uygun fiyatlı. Oraya uçup işte Flixbus'a atlayıp hemen Eindhoven'a gelmek çok kolay oluyor mesela. Evet, günlük yaşamla ilgili bilgilerim bunlardı. Bir tane de bonus bilgi vereceğim. 13. bilgi. O da şu arkadaşlar, Karayipler'de Hollanda var. <laughs> Ben bunu çok değişik bir şekilde öğrendim. Bir çalışandan bahsediliyordu. Annesi hastalanmış, annesini kontrol edip işe gelmek istemiş. O yüzden bir hafta işe gelememiş gibi bir konuşma geçti. Dedim işte çocuk yabancı mı? Yok hayır dedi, buralı. Dedim hani nasıl bir hafta sürdü? Sonra meğersem annesi çünkü Karayipler'deki <laughs> Hollanda'daki bir adada yaşıyormuş. Çocuk yani okyanusun öbür tarafına geçmiş annesini ziyaret etmek için. Sonra ben bayağı şaşırdım. İnternetten araştırdım ve şunu öğrendim. Aslında Hollanda Krallığı yani Kingdom of Netherlands. Bunun 4 tane parçası var. Bir tanesi Hollanda, diğer üçü Karayipler'deki 3 tane ada.
Yani Avrupa'nın sömürgeci geçmişini hepimiz biliyoruz. Yani şu an Hollanda bu adaları yönetiyor gibi bir durum söz konusu değil ama aslında Hollanda Krallığı'na bağlılar. Evet, 13 maddem bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. Sorularınız varsa veya eklemek istediğiniz, sizin şaşırdığınız şeyler varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.